Ahmet Kaya ile Yılmaz Güney'in mezarına.
Paket ister misin diyor.
No no. Elden götüreceğiz. Söyle elden. Artık.
Fazla çekme, hayır.
Ya ayıp değil lan.
Hayır, insanların.
Şifreyi tek çekiyorum ha, onun yüzünü çekmiyorum.
Tamam.
Tamam. Evet, çiçekçideyiz. Ahmet Kaya ile Yılmaz Güney'e çiçek alıyoruz. Karşıda mezarlık var. Kapıdan gireceğiz. Şu anda Paris'te Yılmaz Güney'in olduğu mezarlığın karşısındaki çiçekçideyiz. Çiçek alıyoruz. Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın mezarlığını ziyaret edeceğiz. Sevgili kızım da, ama kendisi gözükmek istemiyor. Tamam. Gözükmüyor bebeğim. Çiçek paramızı ödüyoruz. Toplam kaç lira ödedin?
Bilmiyorum.
Tabii senin cebinden çıkmayacak. <laughs> Thank you. Kaç para verdik çiçeğe? Aa, 6 euroymuş toplam ha. Ucuzmuş. Ucuz ne demektir? Neyse.
Geçme böyle.
Evet. Paris'teyiz. Yılmaz Güney ve Ahmet Kaya'nın mezarlarını ziyaret edeceğiz. Hemen karşıda çiçekçiden çiçeğimizi aldık. Şu anda poşetlerde duruyor. Sevgili kızımla gidiyoruz. Gel yaya geçidine gidelim. Evet. Mezarlık girişi karşıda. Işıklar yeşil olunca karşıya geçeceğiz. Bak bizim köylüler kırmızı ışıktan geçiyor bak. Bu mutlaka Paris'te değildir.
Da. Yürü hadi.
Yeşil oldu. Gidelim. Evet, Yılmaz Güney ile Ahmet Kaya'nın mezarına nasıl gidilir? Onu size adım adım göstereceğiz. Gelmek isteyenlere de bir yol kılavuzu olur diye düşünüyorum. O yüzden kesintisiz video çekiyorum. Evet, kapıdan giriyoruz. Giriş kapısından girdik. Hemen giriş kapısının solundan giriyoruz arkadaşlar. Şu kenardan gidiyoruz. Şu girişteki heykelleri göstereyim. Bak ne güzel mezarlık görüyoruz. Evet, şuradan giriyoruz. Böyle hemen soldan giriyoruz. Duvar boyunca devam ediyoruz.
Birkaç yüz metre sonra işte şu kalabalığın olduğu yer yanılmıyorsam Yılmaz Güney'in mezarı olacak. Zaten bizimkilerin dışında kimsenin mezarında ne çiçek bulunur ne kalabalık bulunur. Evet, oraya doğru gidiyoruz. Buradaki bütün mezarlar hepsi birer sanat eseri gibi arkadaşlar.
Hepsi güzel.
Çok güzel mezarlıklar var. Hemen yan tarafımızda yol. Yola paralel gidiyoruz. Nerede kaldın çirkin kral? Onun lakabı çirkin kraldır biliyorsun. Yılmaz Güney. Bu Remine abla. Nerede kaldı ya? Biz geçtik mi yoksa? Yok.
Video çekersin.
Evet, geldik geldik. Bak işte burası. Bak çiçekler gözüktü.
Hı.
Bizim çirkin kralın mezarına bak. Çiçekler gözükünce bil ki bizimkilerin mezarıdır. Ha, burası. Evet. Yılmaz Güney'in mezarı burası. Değerli arkadaşlar. Sen mi çiçeği koyarsın, ben mi koyayım?
Sen koy.
O zaman şöyle tut. Gel. Hiç bozmadan. Evet. Yılmaz Güney. Yanaşabilirsin. Fatiha'mızı da okuyalım. Seni çekeyim.
Hayır.
Tamam. Evet, Yılmaz Güney'in mezarındayız. Çiçeğimizi bıraktık. Fatiha'mızı okuduk. Şu yazıları görüntüleyelim. Evet, 1937-1984. Kürtçe, Türkçe, Fransızca, İngilizce. Üstüne yazı yazmayın diye uyarı asmışlar. Şurada Yılmaz Güney'in sinemada bir fotoğrafı var. Ne zaman gelsek bizim çiçeğimizi de, sarı çiçeğimizi de görüntüleyelim. Evet. Şimdi Ahmet Kaya'nın mezarına gideriz. Onun da çiçeğini bırakalım. Gidelim iki gözüm.
Yes. So do you want to come here or do you want to go back?
Düz devam ediyoruz yine yoldan. Sonra bir sağa dönüş yapıyoruz.
Burası kimin?
He?
Herkes burada. Herkes burada. Yoksa?
Meşhur birinindir demek. Ama bütün yazarlar, çizerler buradadır aşkım.
Hmm.
Ha, bu haritadır. Haritaya bakıyorlar. Kim nerededir? Ne yapıyor? Biz şimdi düz çıkacağız yukarı. Tam yukarıda Ahmet Kaya'nın mezarına gidiyoruz buradan. Ahmet Kaya'nın mezarına gidiyoruz. Geldiğimiz yolu düz çıkıyoruz. Birazcık rampadır. Ama çok temiz bir hava var burada. Çıkıyoruz da çıkıyoruz. Nerede kaldın iki gözüm? Seni göremiyorum. Yoksa daha da mı gideceğiz?
Daha da sola gideceğiz herhalde. Bakalım. Aynen böyle bir sol yapıyoruz. Evet, çiçekli bir mezar gözüküyor. Büyük ihtimalle burasıdır.
Sesin gelmiyordur arabadan, biraz daha bağır.
Bir şey olmaz. Bu soldaki mezar olabilir. Ya da daha da gideceğiz. Yok, bu değilmiş. O kadar uzak mıydı ya? Hele.
Kendini alabilirsin.
Ben yakın biliyordum diye. Neyse.
Oradaki harita.
He. Bak bu mezara bak, askerler mi? Mezarı gösterdim lan. Şu başa kadar gideceğiz galiba. Bu adamın olduğu yerde olabilir. Buralarda da değilse kaybolmuşuz. <laughs> Mezarlıkta. <laughs> Sahi sen niye Google haritayı açmadın? Ha gel gel. Bak. Gördün?
He.
Sağdaymış. Ben soldan bakıyorum. Sağdaymış.
Lan bizim bütün çiçekleri almışlar, yan tarafa koymuşlar şerefsizler. Kesin bizim çiçeklerdir ha. Neyse, çiçeğimizi alalım koyalım. Ver çiçeğimi. Son buketimi de buraya bırakıyorum. Tutur musun? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdine sıratel müstakim. Sıratel lezîn en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veledâlin. Amen.